Merhaba Robot TV izleyicileri. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte Preo marka Bluetooth kablosuz kulaklıktaki eşleştirme sorunlarını veya diğer sorunları nasıl kolayca giderebilirsiniz bundan bahsedeceğim. Şu anda benim Bluetooth kulaklığım telefonumla bir türlü eşleşmiyor. Peki ne yapabilirim de bu kulaklığı tekrar telefonumla eşleştirebilirim? Hemen sizlere onu göstereyim. Bu göstereceğim yöntem aynı zamanda kulaklıktaki diğer sorunları da giderecektir. Örneğin iki kulaklık birbirine bağlanmıyorsa, yani bir kulaklıktan ses geliyor, diğer kulaklıktan ses gelmiyorsa aynı zamanda bu sorunu da gideriyor dostlar. Aklınızda bulunsun. Kulaklığın şarj kutusunu bu şekilde elinize aldıktan sonra şarj kutusunun kapağını açın dostlar. Kulaklığın şarj kutusunu bu şekilde açtıktan sonra kulaklıkları kutusundan çıkartın. Çıkarttıktan sonra kulaklığın üzerindeki buradaki dokunmatik butona arka arkaya 7 kere basacağız. Bakın şu şekilde basmanız lazım. Gördüğünüz gibi parmağım burayı tam kaplıyor. Arka arkaya hızlıca basacağız dostlar. Yani uzun uzun bu şekilde beklemeyin. Hemen işleme başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın bu şekilde yaptığınız zaman kulakların üzerindeki ışık iki kere yanıp sönüyor. Sonrasında da tamamen sönüyor dostlar. Bunu yaptıktan sonra kulaklığın şarj kutusunu açın ve kulaklıkları yerine koyun dostlar. Kulaklıkları yerine koyduktan sonra şarj kutusunu kapatın. Ve sonrasında şarj kutusunun kapağını tekrar açın. Gördüğünüz gibi kulaklığın üzerinde ışıklar yanıyor. Bu şekilde beyaz ışık yanıp söndüğü zaman artık kulaklığınızı telefonunuzla çok kolay bir şekilde eşleştirebilirsiniz dostlar. Hemen telefonu elimize alalım. Telefonumuzun ayarlarından Bluetooth menüsüne girelim dostlar. Ayarlara girdik. Buradan bağlantılara giriyoruz. Bluetooth diyoruz. Bluetooth menüsüne girdiğiniz zaman burada MS36 adında bir cihaz görmeniz lazım. Bu MS36 Bluetooth kulaklığın adı dostlar. Aklınızda olsun. Bluetooth menüsündeyken buradan MS36'nın üzerine dokunun. Alt tarafta eşleştirilsin mi dedi. Buna tamam diyelim. Ve şu anda gördüğünüz gibi aramalar ve ses için bağlı diyor. Yani çok kolay bir şekilde Bluetooth kulaklığımızı telefonumuzla eşleştirdik. Eğer sizin telefonunuzda da eşleştirme sorunu varsa bu işlemi uyguladığınız zaman çok kolay bir şekilde Bluetooth kulaklığınızı telefonunuza tanıtabilirsiniz. Aslında yaptığımız bu işlem Bluetooth kulaklıktaki diğer sorunları da çözüyor. Dediğim gibi bir kulaklık diğerine bağlanmıyorsa, yani tek kulaktan ses geliyorsa bu işlemi yaptığınız zaman o sorun da çözülecektir. Gördüğünüz gibi işlem çok basit. Eğer takıldığınız veya yapamadığınız bir yer olursa videonun altına yazabilirsiniz. Video faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.